Evet arkadaşlar.
<laughs> Haberci gibi.
Evet arkadaşlar, bugün de Ayşegül geçen oyunumuzda hiç ıslanamadı. Hep ben suya batırdım kafamı. O yüzden çok muzdarip, çok üzüntülü gördüm <laughs> kızımı. Ve onun bol bol batıracağı bir oyun daha, tekrar aynı oyunu oynuyoruz. Ama bu sefer kim beni ne kadar iyi tanıyor oyunu olacak. Başlıyoruz. En sevdiğim renk.
Beyaz.
Bam.
Doğa renkleri.
Doğanın ne? Doğanın renkleri mi?
Evet.
Kuşkulandım. Evet, diğerine geçiyoruz. Nereden biliyorsun kız sen? Daha önce söyledim kesin. Doğanın renkleri nedir? Yeşil. <clears throat> Ondan sonra mavi, sarı.
Mavi. Anne saniye gidiyor.
Bunları severim. Bunları severim. En sevdiğim çiçek.
Gül.
Biraz ıslatayım. Alıştırma olsun.
<laughs> Gül.
Gül mü? Ne gülü kız? En sevdiğim çiçek.
Gül. Gül.
Hayır. Kız bunu nasıl bilemezsin?
<laughs>
Batır. Batır, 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 batır. Kaldır yeter. Kıyamam yeter. <laughs>
Havlu.
En sevdiğim yemek.
Pilav diyesi var. Sarma.
Tamam, doğru. En sevdiğim takı.
Kupa.
He?
Kupa.
Aa, aferin, aferin. Çünkü küpeyi severim, takmayı. En sevdiğim renk kıyafette ama elbiselerimde en çok hangi renk seçerim?
En çok beyaz giyiyorsun.
Ama yazın değil mi? Özellikle yazın beyaz giyiyorum. Evet, çok doğru. Dünyada ailemden, sevdiklerim dışında en çok sevdiğim şey nedir? Görmekten hoşlandığım, mutlu olduğum şey. Gördüğümde, gerçekleştiğinde bir huzurda olduğu içimin. Hangisi? Ne?
Ya. Mu.
<laughs> Ne? Yağmur mu? <laughs> Doğru.
<laughs>
<laughs> En sevdiğim hayvan. Ama hiç batıramadın Ayşegül, böyle olmaz ki. Bir canım sıkıldı. Bir batır da gel.
Kedi.
Dal da gel. Canım sıkıldı. Bu ne be?
Olele.
En sevdiğim hayvan.
Kedi.
Kedi mi? Hayır.
Ne? Ne? Söyle bari.
Kelebek. Batır. Kelebek, kelebek, kelebek. Oha. <laughs> Ne yaptın içine şimdi, ağzını bozduracaksın? Ne ettin oraya? Organlarını, iç organlarını bıraktın oraya. Ne yapıyorsun sen?